Merhaba canlar, kanalıma, gönlüme, evime hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Beni sorarsanız ben iyiyim. Evet canlarım, bugün çocuklar benden mantı istediler. Şimdi kahvaltıyı on ikiyi geçerek ettiler biliyorsunuz. Şimdi sokaktan top oynamaktan geldi bunlar. Şimdi ben e, mantımı koydum, kaynıyor. Bu arada sosunu da koydum. Gözlüklerin uslu gösteriyor. Gözlüklerimi nasıl çözeceğim bakalım. Onların düzgün göstermesini yıkadım ama şey normal şey silme bezini içeride bırakmışım. Bunu da takmayınca hiçbir şey görmüyorum. Kör gözlü anneanne. İşte evet canlarım. Bu arada sizler ta ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah. Kollarım düşmesin. Ben şöyle bir kaldırayım. Şuna da bir de hmm, yoğurdumu bir taraftan yaptım. Yoğurdumu hazırladım. Biraz tuz koyacağım. Ama e, sarımsak sorarım bakalım Efe severse sarımsak koyarım. Hmm, benimkiler pek fark etmiyor onlar için. Şimdi canlarım yoğurdumuz hazır. Yoğurdu açmak için biraz arıtıcıdan su alacağım ben. Şöyle biraz sulandıracağım. Biraz açacağım yoğurdumu. Anlayacağınız. Biraz açayım yoğurdumu. Az bir arıtıcıdan su koydum. Evet canlar, şimdi sosumuz da bir yandan oluyor. Bir yandan yoğurdumuz. Evet, ne çabuk saatler geçiyor. Sabah kahvaltı hazırladım. Sonra da soslarını yaptım bir yanda. Ee, canlarım işte böyle zaman çabuk akıp gidiyor. Evet, hayat, hayat çok kısa maalesef. İşte hemen anında akıp gidiyor. Ee, ömürler tükeniyor. İşte canlarım. Şimdi salçayı ben birazcık böyle kaynatıyorum. Az koyuyorum biliyorsunuz. Toz biber de koyacağım. Biraz da e, şey koyacağım içine. E, pul biber koyacağım biraz. Yerken de e, şey Ay, şunun adı neydi? Sumak. Sumak tabii ki. Sumak üzerine dökerek yersiniz mantıyı. Ben defalarca mantı yaptım ama yeni takipçilerim var haliyle. Onların öğrenmesi için her yaptığım yemekte gösteriyorum. İşte canlar şimdi kırmızı toz biberi biraz sonra koyarım. Birazcık su koyacağım sosun içine. Onu açacağım. O suyla biraz kaynayacak. Sos iyice böyle açılacak. O kıvama geliyor. Mesela dönere üzerine dökülen sosu elde ediyorum. Canlarım. İşte böyle değerli takipçilerim. Altını biraz hızlandırayım. Şimdi bu sos biraz kaynasın. Bu arada da mantım kaynıyor canlarım. Yükselteyim sizi biraz. Evet, bir tripod alınca geniş açıdan e, çekeceğim. Ama işte alamadım. Alacağım ama. E, ihtiyaçlar bitmiyor ki. Yani ihtiyaçları almak için haliyle hani maaşını e, yetmesi için her gördüğünü alamıyorsun. Alamadığın için <laughs> hesaplı davranmak zorundayım. Şimdi bu arada kırmızı toz biberi içine sokacağım. Kaynamaya başladı. Bunu nasıl diyeyim? Çay, şeker kaşığıyla ya da çay kaşığıyla doruklu bir kırmızı toz biberi koyuyorum. İşte mantıya başka baharat koymuyorum. Böyle. Bak ne güzel kaynıyor şu anda. Ne güzel kaynıyor. Tabii e, mantının haşlama suyuna tuz koyuyorum. Tuzu da çok koymayın. Tuzlu olur. Mantıya da bir miktar tuz koymuştum ama çok fazla koymuyorum. Tuzlu olunca bir çaresi olmuyor. Ama tuz az olursa yerken e, ilave edebilirsiniz. Biraz yoğurda koydum. E, biraz da çiçek yağı damlatıyorum suyuna. Mantılar birbirine yapışmasın diye canlar. İşte böyle mantımız pişiyor. Neredeyse. Evet canlarım, ben şimdi hı hı. Ee, şimdi baş bir şeye değineceğim. Ee, ben bugün e, YouTube'da gördüğüm YouTuber arkadaşlarım, canlarım yaptıkları kötü şeyler değineceğim.
Ses geliyor dışarıdan da çocuklar. Evet canlar, Kübra Hanım var biliyorsunuz. Kübra Hanım her zaman için takdir ediyorum. Gerçekten e, dürüst bir kadın ve yapılan haksızlıklara değiniyor. Maalesef yine önceki anlattığım gibi şu Halime denen kadın, onun kanalının ismini söylemiyorum. İsmini söyleyeceğim, Halime. Ee, bir takım terbiyesizlik. Ee, bu Kübra Hanım'a yakıştırmalar yapıyormuş kadına. Ee, çok edepsiz bir kadın ve kadının ağzıyla, burnuyla, sağıyla, soluyla uğraşıyormuş. Ya önce Halime, önce sen kendine bak ya. E, suratına bakılmıyor yani. O kadar ki çirkeflik akıyor. Yani yüzüne baktığın zaman senin nasıl bir kadın olduğun belli oluyor. Başkalarıyla uğraşarak YouTube'da bir yere gelmeye çalışma. Ya seni zaten öbürküler kullanıyor. Bu Giresun'dakiler seni kullanıyor. O yanındaki takipçiler, onlara güvenme yani. iki milyon takipçi orada seni, onlar o Giresun'dakilerin gelin kayınvalide onların kanalından geliyor. Aynı şekilde o diğer o çocukların annesi, şu anda onun da ismini söylemeyeceğim. Onu, onu da aynı şekilde onu e, şey yan kanal olarak ona o kanalı açtılar. O çünkü yemek kanalı yapmış. Yemek kanalında annesinin ismi geçiyor bu kadının. Fikriye'nin kanalı diye bir şey yapamamış. Bin tane takipçi bile alamamış, izlenmemiş, bırakmış. Şimdi bunu kullanıyor diğerleri. Neden kullanıyorlar? Yani boşandığı, oğlunun boşandığı gelinine kötülük yapmak için bunları kullanıyorlar ikisini. Yarın öbür gün elini üzerinden çekecek Halime'nin ve o ikiz kızların annelerinin, bu Giresun'dakiler sap gibi kalacaksın ortada. Niye güveniyor? Ve e, YouTube'da canlıda bu Halime, bunlar sigara içiyor. Niye kötü örnek oluyorsunuz çocuklara? Niye sigara içiyorsunuz video çekerken? Sigaranın sağlığa zararlı olduğunu ve yasak olduğunu bilmiyor musunuz? Evinizde olsa evin içinde sigara içmek yasaktır ya. Bir de utanmadan Kübra Hanım için ne diyormuş? Yatağın boş. Yani kocan yok. Kocan yok, yatağın boş. Ya senin yatağın dolu olsa ne olur ya?
Ee, yani evlenmeden yaşamak suç mu? Dul olmak suç mu? Ha? Suç mu? Bana söyle. Suç mu? Namusunu yaşadıktan sonra keşke her dul, her dul kadın Kübra Hanım gibi benim gibi olsa. Erkeklere taş çıkarır yani. Ama senin gibiler, senin yanındaki adam, senin kocan mı? Kocan olmadığını duydu. Sevgili. Herkes sokakta bir tane sevgili alıp yatağına atabilir. Ama bu dinimizde e, şey uygun bir şey değil yani. Bu ahlaksızlık. Sen bunu biliyor musun? Biliyor musun sen bunu? O zaman git evlen ya. Aldı o yabancı adamı. Hem ne o? Ee, ne diyor o? Hizmetçi aldım eve. Çok zengin sanki burada övünüyor. Hizmetçi aldım eve diyor. Kocamı kıskandım bıraktım diyor. Ya Allah aşkına senin kocanı ne yapsınlar ya? Yabancı bir adam, ecnebi. Sen önce insan ol. Bir Müslüman gibi yaşa. Anladın mı? Bir de adama söyletiyor, video çekiyor canım. Dedirtiyor ki e, Maria'yı ne yaptın diyor. Adamın eşini, karısını. Attım dedirtiyor. Öte bir Türkçe öğrenmiş adam. Attım dedirtiyor. Ya e, sen önce kendine bak ya. Adam ecnebi de olsa o yuvayı dağıtmışsın. O yuvayı yıkmışsın. Yıkmışsın ve o adamı almışsın sevgili olarak koynuna ya. Utanmaz. Yani kendisi de o kadar kopuk bir aile ki. Oğlu üç tane kadın boşamış. Ne yaptığı belli değil yani. Kendi berbat bir aileden geliyor ya. Gerçekten kalkmış orada parayla bir de gösteriş yapıyor. Şurada üç kuruş para aldın iki, iki üç aydır. Terbiyesiz. Ee, Kübra Hanım'a yakıştırma yapıyor. İsteyen evlenir, isteyen evlenmez. Seni ilgilendirmez, tamam mı? Sen önce bir insan olmayı öğren. Keşke insan olsaydın da e, o annene huzur evinde ölmeseydi anne. Anladın mı Halime? Bir kız çocuğuna anne bak, annesine kız çocuğu bakar. Oğlan çocuğu bakamaz, işe gidiyor. Çünkü erkek kardeş o evine bakmak zorunda ve işe gidiyor. Ama bir bayan e, eve bakmak zorunda değil. Onu eşi bakıyor evi. Sana yakışırdı, anneni alsaydın, baksaydın. Baksaydın evde. Niye o kadın huzur evinde öldü? Neden? Başkalarıyla uğraşacağına önce bir kendin düzgün bir aile olmayı öğren ki başkalarına çamur atma. Tamam mı?
Utanmaz. Başkasına yatağın boş. Sana ne milletin yatağında? Sen yatağını doldurmuşsun ama kocan bile değilmiş. Değilmiş yani, olmadığını söylüyorlar. Sevgilisi. Yazık ya. Bir ya Maria yabancı bir kadının yuvasını yıkmış yani. Kendisi kalkmış orada övünüyor. Önce bir kendin insan olmayı öğren. Önce öğren kendin, ondan sonra başkalarına laf söyle. Yani. Böyle terbiyesizlik olmaz yani ya. Çamur atıyorlar, çamur atıyorlar. Ama dönüp de, dönüp de bakmıyor ki kendine. Bakalım benim, e, benim halim nedir? Benim, e, benim aile hayatım nedir? Bakmıyor. Sen git o adamı, erkekler zaten kandırılmaya meyilli. Kötü kadınlar tarafından ve kötü adamlar tarafından bayanlarımız da kandırılmaya meyilli. Gerçekten canım. Yani bu tuzağa düşmeyin kardeşlerim, düşmeyin. Düşmeyin. Bunlar için yuvalarınızı yıkmayın. Değmez. Değmez ya. Yazık günah ya. Yazık günah. E bir de utanmaz. Ne diyor? E, namuslu bir kadına düzgün kendi hayatını devam ettiriyor. Bir tane oğlu var kadının. E yani durmuş onunla uğraşıyor. Mecbur mu evlenmeye? Kadın biliyor işin gerçeğini. Hep kocası öldü mü ayrıldı mı onu bilmiyorum. O beni ilgilendirmez ama. Şeyin ne o? Kübra Hanım'ın, ama o Halime'nin boşandığını biliyorum. Onu biliyorum. Önce bir kendin bir namuslu hayat yaşa. Sonra başkalarıyla uğraş. E oğlu örneği kötü. Annesini örnek alıyor oğlan. Annesini örnek alıyor. Annesinin yaptıklarına karşılık oğlan da aynısını yapıyor. Evet, orada üç tane çocuğu varmış aslında. O kadının. Örnek alıyor. Ne güzel örnek olmuşsun oğluna. Vallahi maşallah sana yani ya. Öyle bir öğretmişsin ki bir sürü kadın, hepsinden birer çocuk. Ne güzel öğretmişsin oğlunu. Önce kendini öğreneceksin, kendin. Kendini öğrenememişsin ki oğlunu öğreteceksin. Yazık sana ya. Yazık. Ha, bir de Giresun'daki şeyi diyormuş. Ha, o <laughs> yaşlı adamla evlendi ya, İsmet amcayla. Evlendi üç ayda adamı video çekmek için. Üç ayda adamdan aldı bilezikleri geldi. Tekrar evlendi, gene kelepçe yaptı. Gene kelepçeyi aldı geldi.
Bir de resmi nikahta gelince boşanıyor Giresun'da. Sonra tekrar gitti bir imam nikahıyla evlendi adamla. Gene iki ayda çıktı geldi. Ee, tekrar bir resmi nikah yaptı. Üçüncüye gene gitti. Gene. Ay ben işte şeyi geçirdim. Ne o? Ee, ne o? Çıldırmış yani, hastalanmış, bilmem ne olmuş. Aklıma gelmiyor. Şimdi neydi onun adı? Her neyse şimdi onu mu düşüneceğim. Ee, o zaman da geldi. O zaman var ya, onu kandıran o şey oldu. Gelini oldu. Şimdi aldığı gelin onunla konuşuyormuş o zaman. E, almamıştı onu, istemeye gitmemişti. O var ya, o Ankaralı o kız. E, o zaman onu kandırdı. Gördü onun oğlunu bir salak. Dedi ki anca beni bu salak idare eder. Çünkü gelen gelin çam şeytanı. Çam şeytanı. Bu beni idare eder dedi. Kandırdı onu, gitti istemeye. İstemeye gidince ertesi günü o da peşine takıldı mı onu? Ee, kız istemeye gidiyorlar. Kız değil ha, dul kadın, çocuğu vardı. Sen ertesi gün o da onların peşine takılıyor. Ee, peşine takılıyor ve onlarla geliyor. Yani böyle bir şey de hiç görmedim hayatımda. Bu ne demek? Zorunla yamanmak demek yani. Zorunla caycak. Oğlanı caycak zannetti herhalde. Çünkü oğlan e, boşandığı karısını seviyor. E, caycak zannetti. Peşine takıldı, geldi. Zorunla evine oturdu. Zorunla oturdu canım. Vallahi. Sonra bu çocuk yapmaya kalktı. Tabii bunun rahatsızlığı var herhalde. Bilmiyoruz. Olabilir. Ama iki tane, üç tane çocuk karnında öldü mü? <laughs> Karnında çocuklar ölünce hani çocuklara da yazık. Yazık, bebeklere de yazık. Esra'yı suçladı mı? Kaynanasını suçladı mı? Kaynanası suçladı. Seni öldürdün diye. O ne yapacak ki sen yani? Demek ki bir rahatsızlığı varmış ki çocuklar durmuyordu yani, barınmıyordu. O rahatsızlığı yüzünden çocuklar beş altı aylık olunca düşüyor. Onda kayınvalidenin bir suçu yoktu. Ben orada kayınvalideyi suçlamıyorum. <laughs> O da çıktı kaynana. Sen dedi kusurlusun dedi, doğuramıyorsun dedi. Çocuk tutmuyorsun dedi. Çocuk barınmıyor sende dedi geline. Küsler ya sosyal medyada bas bas bağırdı vallahi. Ha. E onu, onu anlatıyormuş. Onu diyeceğim. Bak nereden nereye geçtim. Ee, şey hesapta o İsmet amca Kübra Hanım arıyormuş. Ya Kübra Hanım ne yapsın İsmet amca? İsmet amca köylü bir cahil bir adam. Onun gibi tahsilli.
Anneanne bir gelsene, bir şey söyleyeceğim. Bir gel.
Ha gel.
Bir gel.
Ne oldu?
Söyleyeceğim.
E sonra alsın oğlum. Ben buraya yaptım, beraber yiyeceğiz bunu. Hayır. O akşam alsın size yemeği. Onu baştan söyleseydi baba. Tamam mı? Ben yemeği yaptım çocuğum.
O zaman ben bir tabak yerim.
Hı hı, tamam oğlum.
Tamam, birer tabak yerim.
Oldu. İşte canlar öyle. Öyle diyormuş. Ne yapsın Kübra İsmet amca Allah aşkına ya? Yüzüne bile bakmaz o kadın onun. Esra, Esra mecbur kalmış. Esra çünkü kötü yerlerde çalıştığı için Esra'yı hiçbir erkek almaz yani, almaz. Hiçbir erkek onu almaz. O oralarda çalışan kadınları almıyor erkekler. Hani bilhassa şimdi genç olsa neyse, gençler parası için alıyor da. Ama bu e, altmış yaşında olanı, seksen yaşında, seksen beş yaşında adam e, yani e, o bulamadığı için alıyor. Gençler alır mı hiç şeyi? O Giresun'daki kadını nerede çalıştığı belli, ne oldu belli, ne mal oldu belli. Hane yapmayacak, onu kimse almaz ki, almaz yani. Öyle. Evet canlar öyle. Ya. İşte böyle kalkmış kadına çamur atıyor. Bir de kendi söylediğinden başka Halime'ye söyledi. E çünkü Halime'ye yan kanal açtı bunlar. E, kanal onların elinde, oğlu o Giresun'un oğlunun elinde, Halime'nin kanalı onun elinde. İsterse hemen kanalı takipçilere çeker, konuşturuyor onu. E, birinin eline geçmek ne kadar kötü bir şey. Kendin atsaydın bir kanalda, kendin yürüseydin yani, başkasının hizmetçisi olmasaydın. Ya değil mi canım? Evet, bak Kübra Hanım kendi emeğiyle gelmiş, kendi çabasıyla gelmiş. Kadın hani bir yıldır uğraşıyor. Şimdi bir yavaş yavaş bir kitleye ulaşmış birazcık. Çabalıyor yani. Bu gidişle dürüst olduğu için e, bir kitleye ulaşır da yani. Bunun takipçileri devamlıdır. Ama öbürünkiler, o Giresun'dakinin oğlu pat diye alır kitleyi elinden takipçileri. Keser. Ya başkasının hizmetçisi, onun dediklerini yapacak mecbur. Mecbur yapacak canlar. Şimdi salata yapıyorum bir taraftan. Canlarım bir taraftan mantıya yaptım. Kapattım. Hazır. Kaan ne diyor bu? Babası aramış da dışarıdan yemek sipariş. Dışarıdan yemek deyince Kaan'a akan sular duruyor. E, akşama sipariş versin. E, şimdi daha erken. Akşama versin yani.
Öyle ben yemeğimi yapmışım, yiyeceksin. O kadar basit. Babası da bunlara yemek sipariş vereceğini ceplerini açtı. Yani. Öyle. Öyle öyle canlar işte böyle işte. Evet değerli takipçilerim, salatamı da yaptım. Bu biraz hem mantı haşlama, <laughs> hem mantı videosu oldu. Hem de şey biraz kızdığım takipçilere biraz giydirme videosu oldu. Evet canlarım, kanalıma abone olmayı, bana destek olmayı, videolarımı sonuna kadar izleyin. Madem öyle kötü kanallar var ki Allah'ım, herkes birbirini kullanıyor. Yani birbirlerini. Şimdi bana laf söyleyen o küçük kanalda ya onlar. Bana orada laf söylüyor. O küçük kanalın işte altı yüz küsür takipçi var orada. Diyor ki bana yükselmek için. Ya ne yükselmesi ya Allah aşkına. Geç öbür kanalıma. Yani ben onları izliyorum izliyorum. Kübra'yı da tutuyorum. Tutuyorum ve doğru bir kadın. Doğru kişileri destekliyorum. Kübra da haklı yere şu Giresun'un eski gelini o kızcağızı haklı yere savunuyor. Ben de savunuyorum. Ben dürüstlerin yanındayım. Kötülerin yanında değilim. Kötüleri ben alırım bir süpürge, pırt süpürürüm yani. Alırım bir tane süpürge, haydi aşağı atarım ben. Ben kötüleri istemiyorum. Kötü insanları istemiyorum. E, kötüler nifak sokuyor. E, bu kötüler çocuklarımızın beynini yıkıyor. Her yerde kötü. İnsanlara çamur atıyor. Ve hmm, çoluğumuza, çocuğumuza, etrafımıza, hele bir YouTube'da çevremize ve takipçilerimize iyi örnek olmak zorundayız. Kötü örnek değil. Evet canlar, bana destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Videolarımı sonuna kadar izleyin. Hoşça kalın. Ben bu akşam evime geçiyorum. Şimdi iki gün evdeyim. Tatile çıkıyorum ben. Ha, hafta sonu yarın biliyorsunuz sütçüsü, yumurtası derken ee, inşallah pazar gün bilmiyorum bir hamur işi, bir baklava yapabilir miyim? Bakalım hep birlikte göreceğiz. Yine kendime bakarım. Kendi halime bakarım. Çünkü baklava zor iş biliyorsunuz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.